Esma, Pınar uçuyorsunuz. Pınar nasıl? Uçuyorsunuz baksana. Pınar sen inecek misin? Pınar inmek istemiyor. Esma iniyor şimdi. Salıncağı durdu. Şimdi neye koşuyoruz?
Hayır.
Kaydırak. Hangisine?
Kırmızıya.
Kırmızı kaydıraktan kayacağız. Hadi bakalım nereden çıkıyoruz? Yeşilden kaymıyoruz. Hadi bakalım Pınar'cığım sen de çık. Esma çıktı bile. Kırmızı kaydıraktan kayıyor. Huhu! Çok eğlenceli.
Şimdi, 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 şimdi.
Pınar da kaydı. Şimdi hangisi? Esma hangi kaydırak? Mor mu? Turuncu mu? Mavi mi? Hangisinden çıkıyoruz?
Turuncu.
Turuncudan kayacağız şimdi. Aa, Esma tırmanma parkurundan sen çıkıyorsun. Esma tırmanarak çıkıyor kaydırağa. Evet. Pınar sen yapabilir misin? Ama Pınar sen küçüksün, oradan çıkamazsın. Pınar bir saniye. Pınar bir dakika. Aa, Esma çıksın ondan sonra.
Ben çıkabildim.
Evet. Aferin Esma'ya. Esma başardı. Şimdi Esma turuncu kaydırağa geliyor. Evet. Hadi oradan da kay. Huhu. Bu küçük kaydırakmış değil mi Esma?
Evet.
Turuncu. Pınar nereye gidiyorsun sen? Pınar hangi kaydırağa gidiyorsun? Mor ama. Aa, Pınar. Pınar bu çok uzun, çok büyük ama senin için. Bakar mısın? Evet Esma kayıyor. Mor kaydıraktan geliyor. Huhu. Esma uçarak geldin. Çok eğlenceli ya.
Salıncak.
Salıncak. Evet park sadece bize ait şu an. Hiç kimse yok. Tahtıravalliyi biliyoruz. Ah, ah, Esma'yı kaldırdım ben yukarıya. Esma. Hadi sen beni kaldırmaya çalış şimdi. Olmuyor değil mi? <laughs> Esma yukarıda kaldı. Esma inemiyor musun? Olmuyor mu? Biraz şey yapmaya çalış. Ağırlığını ver. Olmuyor mu? Olmuyor. <laughs> Şimdi nereye gidiyoruz? Kırmızı kaydıraktan kayıyoruz. Hadi bakalım şimdi nereden çıkacaksın Esma? Esma yine tırmanarak çıkıyor oradan. Pınar sen oradan çıkamazsın. Ama Esma çıksın bir ondan sonra, tamam mı? Esma çıktı. Başardı. Aferin Esma'ya. Şimdi kaydıraktan sallanıyor da.
Ben çıktım. Ben çıktım.
<laughs> Hadi bakalım kayalım.
Ben
Kırmızı kaydırağımızdan Esma yatarak kaydı.
Bay bay.